Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Bugün oyunumuzun sonunda size bir giriş yapıyorum.
Güzeldi.
Elimin tersindesin. Hi.
Baran ben.
Ben de Kumsal.
Kaç yaşındasın?
on sekiz yaşındayım, üniversite okuyorum. Sen?
İyi. Ben de dört gün yirmi yaşındayım. Üniversitedeyim.
Hangi üniversite?
Nişantaşı. Sen?
Marmara.
İyi, ben başlıyorum o zaman, şöyle atayım. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Çekimler, koşturuyoruz.
Ne çekimleri bunlar?
Makyaj genelde şehir dışında. Oo, sekmiyor ki orada. Neyse halledeceğiz.
Bakayım şöyle girerse girmedi. İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Hayır. Antalya'dan geldim. Bu tarafta çok bir alakam yok.
Ha. Ailem falan onlar da mı Antalya'da? Ben de atıyorum ama hiç yaklaşmıyor yani, anlamadım.
<laughs> Ben taktiği çözdüm ya ama hep işte ucunda kalıyor.
Şöyle tekte mi?
<laughs>
Ah.
Yok ben çözdüm gibi ya. Çok ucunda kalıyor sadece.
Aha.
Wow. <laughs>
Dedi dedim ama yani.
Bakayım bitti mi? Tamam. <laughs>
Bir dakika boyunca plank yap ve bu sırada karşındaki kişi üstüne otursun. E tamam.
Okey. Başlayalım.
Yani. Sen kaç kiloydun?
Yaparsın yaparsın, sorun yok.
Kaç? on saniye oldu mu?
Yo. Sekiz.
Oha, bu kadar yavaş mı sayacaksın?
Dört.
dört, bir de üçte sonra.
Yedi.
İyice karıştırdı.
Üç.
Neyse dururum ya.
Beş. İki.
Sıkıntı yok.
Tamam acıdım, kalk.
Hadi hadi. Hadi be.
<laughs> Bugün şanslı günümdeyim.
Topun girmeye hiç niyeti yok bu arada.
Hadi be. Sen ikinci ceza için hazır ol.
Allah Allah. Bu topları bu arada geldiğimden beri hiç atamıyorum bu arada.
Elini çek. Aferin.
Hadi at. Aferin diyor bir de. Ya böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Oh.
Harbi çalışmış da gelmiş.
Aa, hiç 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 alakası.
Rakibinin döktüğü acı sosu ye. Bu arada acı sosla aram hiç iyi değil.
Oo. Oh oh.
Bak çevrem, çevremdekiler bilir, acıyla aram hiç iyi değil.
Keşke bu ceza bana çıksaydı. Ben Antepliyim. Sen çöm, senin boy uzun biraz. <laughs>
Çevrem.
Bol bol sıkacağım, kapatma ağzını.
<laughs>
Tamam yeter.
Bu, bu nasıl bir...
Afiyet olsun, bal şifa.
Ah. Kötü olursam bu arada şey yap. Acı sosla aram hiç iyi değil.
Ya gir artık ya.
Ama bak azaldıkça şansın yükseliyor. <laughs>
Ya bu, bu kızda bir şey var. Çalışıp gelmiş ya.
O değil, o değil. Evet o. Oh. Hep seni düşündüğümden. Böyle arda arda atıyorum.
Vallahi çok iyi bir insansın.
<laughs>
En son attığım beş mesajı yüksek sesle oku.
Oo, riskli.
En son bir arkadaşım Reels atmış bana. Ona ya sen neler izliyorsun yazmıştım.
<laughs>
Yine Reels atmışlar. Random atmışım, cidden yazmışım. Yine Reels atmışlar. Cidden yazmışım. Yani çok da bir etkileşimim yok benim arkadaşlarımla sanırım. Ege diye bir arkadaşım var, ona İstanbul'a gel içelim yazmışım. Bir tane kıza yazmışım biz yarın buluşacağız mı diye. Red yemişim sonra.
Kötü olmuş.
Olur böyle şeyler. Şükür sonunda başardım.
Çok şükür kurudum. <laughs>
E şöyle toplayayım sana istiyorsan. Afiyet olsun.
Oh.
Güzel mi?
Güzel.
Sonunda sana verdiğim avanslar bitti bu arada.
Ee, şey ben sayısalcıyım yalnız. <laughs> Olmuyor böyle.
Hadi oku.
on saniye içinde beş Afrika ülkesi say.
beş Afrika ülkesi.
Eh, Mısır, Hindistan. Mısır, Hindistan bitti, bende bu kadar şu an.
üç.
Ee, İsrail vesaire Asya'da mı kalıyor ya? Evet, Asya'da kalıyor onlar. Arabistan.
Hadi.
Afrika'da değil mi Arabistan?
Yani Afrika...
Değil mi? Ben hepsini o aşağıda olanların hepsini oradan saydım. Asya'da mı?
Afrika.
Elendim. Yani cidden coğrafyam hiç yok ya. Hani Avrupa falan olsa...
E Çek mi vardı?
Ben bunu on saniye içinde beş Avrupa ülkesi olarak çevirsem olmuyor mu?
Çek, Çekya mıydı? Çek miydi? Avrupa.
on saniye içinde beş Avrupa ülkesi say. İtalya, Fransa, eee, Portekiz, Macaristan, eee, Almanya.
Hadi.
Ne kadar üzücü ki burası konulmayacak, Afrika konulacak.
Evet. Ya ama ama.
<laughs>
Ben dedim ki ne yapıyor?
<laughs> Bir anda konsepti değiştirdim.
Kendi şey değil mi?
Kendi kendine değiştirdim.
Cidden yok yani. Bende hiç Afrika ile alakalı hiçbir şey yok. Neyse. Sıra sana daha çok gelsin ki benim bu rezillik, rezillik unutulsun hemen.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Videoyu hızlandıracağım. <laughs>
Yok harbi sokuyor ya.
Oo.
Yüzüne maske gibi ketçap sür ve oyun boyunca yüzünde kalsın. Şu tarafa doğru dök.
Evet, dur.
Tamam yeter yeter. Gel al ver.
Oo.
Tamam tamam dur.
Oo. Yarası.
Oldu mu böyle?
Gözükmüyor ki.
Nasıl gözükmüyor? Ne yapacağım ben o zaman? Oğlum.
Ama o acılıymış. Tadına baksana.
Bana harbi işkence çektirecek abi. Bu cilde iyi geliyor diyorlar.
Oo, yes. Gözenekleri falan açar. Acılı ya.
Aynen aynen. Acılı. Hadi başlıyorum o zaman. Olacak olacak.
Evcil hayvan besliyor musun?
Evcil hayvanım vardı ama şu an aktif olarak beslemiyorum. Yok yani, aynen vardı.
Vardı. Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı. Vermek zorunda kaldık.
Ha. Evsel durumlar mı?
Sıkıntı olur.
Yoksa bakamadın mı?
Yok hayvan, hayvansal.
<laughs> Yetinemedim. Hop. Topu alalım.
Hadi aç bakayım.
Bir içeyim bismillah.
Oh afiyet olsun.
Eski sevgiline flörtünü ara ve onu çok özlediğini söyle.
Hadi. Hadi ara.
Hangisini arayacağız?
<laughs> Hangisini arayacağız?
Buldum en saf, temiz. Evet.
Sorunsuz geçebilecek.
Evet. Ama açar mı? Bakalım. Hoparlörü de alayım. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
Müsait misin?
Yani şu an pek müsait değilim ama seni on dakika sonra arayabilirim.
Çok kısa bir şey söylesem iki saniye.
Evet, dinliyorum.
Ee, ben Antalya'ya geleceğim yakın zamanda da biraz hani açıkçası özledim seni. Geldiğimde görüşebilir miyiz bunu?
Evet. Ee, bunu konuşalım istersen. Ne zaman geleceksin?
Daha kesin bir şey yok ama haber vereceğim sana.
Peki tamamdır. Konuşuruz bunu.
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Bay bay.
Evet.
Şu an üzüldüm. Şu an çok üzüldüm.
Yazık çocuğa ya.
Evet. Oh.
Siz siz olun, özledim diyen kızlara inanmayın. <laughs> Çocuğa üzüldüm.
Yazık oldu çocuğa. Çok sayende gün yüzü göremeyeceğim bu saatten sonra.
Çocuğa üzüldüm.
Ne beddualar alacağım.
Yap, yaptırdıklarından sonra
Ya onlar seni etkileyen şeyler. Kimseyi etkilemedi.
sen de birilerini etkiliyorsun.
Evet.
İşte kızlar böyleyse.
Sonra.
Doğru tepki.
Ha, beni şaşırtıyorsun.
Hadi. Afiyet.
Oh. Ama üst üste olmuyor böyle. Rakibinin parmağından bal yala. Allah Allah. Oh, acı sostan sonra bana bal tamamen hani şey gibi oldu.
Ya bu ne, bana acı sos geliyor, bana bal geliyor.
Ş- oh şifa. <laughs> Bak o da istemiyor. Hı. Bak çok oldu.
Afiyet bal şeker.
Bal. Erken konuşmayacaksın aslanım.
Sözün yarısında kesildi. Sen bence kullanma bu elini bir daha. İç bakayım bir tane daha.
İkiye iki mi oluyoruz bundan sonra?
Hadi çekişmeli, hadi.
Ama olmuyor böyle ya.
Oh, yarasın.
Benim sesim çok kötü.
Hadi hadi.
Ee, rakibinin gözlerine bakarak otuz saniye boyunca en sevdiğin aşk şarkısını söyle.
Aşk.
Var ya çok ben otuz saniyelik kısmı ezbere bile bilmiyorum ki.
Biz de şarkıcı değiliz burada.
Ansızın bir hoşça kal kurşununa sarılıp veda ettim bütün sokaklarına.
Duygulandım.
Onunla geçinemedim, kokunla baş edemedim. Hırkan ömrüme asılı hala. Bu kadarını biliyorum. Çok da hani zorlamaya gerek yok. Kulaklarım bile ısındı utançtan. Oh.
Hadi.
Aa,
İyi başladın da.
e, hızlı koşan atın e, te, e, ne?
Aynen öyle.
Seyrek düşer miymiş? Öyle bir şey. Oo.
Bir. Tamam. Bir, iki, üç parmak güreşi başlasın.
Parmağıma kramp girdi. <laughs>
İki. Hadi tamam üç yapalım da bitsin. Sen de çok. Hadi bir, iki, üç parmak güreşi başlasın.
Bence avans verebilirsin. <laughs>
Hadi bu sana avans olsun.
Evet.
Bir, iki, üç parmak güreşi başlasın. İki.
İki iki.
Bir, iki, üç parmak güreşi başlasın. Bitti. Sana iki tane avans verdim zaten, yeter bu sana. Hadi. Ha, dök. Yarısını sen, yarısını üstüne herhalde.
Oh. Yesin.
<laughs> Yazık ya, üzüldüm.
Rakibinin seni tuvalet kağıdıyla mumyalamasına izin ver. Oyun bitene kadar böyle duracaksın.
Hadi.
Ama şimdi kollarımı sarmaması lazım.
Hadi tamam.
Benim de atış yapabilmem adına lütfen.
Ben anlamam. Ben istediğim gibi mumyalayacağım.
Aa, çok ayıp. Çok ayıp.
Çektirdiklerini. Tamam, çektirdiklerimden sonra. Tamam hadi şunu şuradan tut.
Tuttum. Oh, yardım ve yataklık. Ay, kopuyor bunlar, sakin ol. Ben döneyim, sen dur.
Tamam sen dön.
Ben şöyle çapraz atmak istiyorum. Hem ıslak diye falan.
Hoşuna gitti.
Zevk.
Buradan at. Oo.
Tamam.
Üşümüştüm, iyi geldi, sorun yok.
Kameraya bir bak istiyorsan.
Tamam mıyız?
Yakıştı ha.
Ee, evet, iki bin yirmi dört Paris moda ikonu olarak sizlerleyim.
Tekrardan yarışmada.
<laughs> Özel kreasyon.
Bu yeni moda mı?
Tabii ki.
Daha iki bin yirmi beş çıkmamış.
iki bin yirmi beş ön fragman.
Soğuttun abi sen daha.
Oo, özlemişsindir. İki saattir can çekiştim burada.
Özledim. Bayağıdır içmiyordum. Telefonda mesajlaştığın son kişiyi ara ve bir kedi gibi miyavla.
Uhu. İlk baştan bir miyavlasan nasıl miyavlıyorsun merak ettim.
Onu görürsün artık aramada.
Ama beğenmezsen başka birini aratırım.
Hayır, öyle bir şey yok.
E şimdi miyav dese hani olmaz ki böyle hani derinden böyle hani.
<laughs> Ya nasıl miyavlayacağım bir göstermek ister misin?
Hayır.
<laughs> Ne oldu demesi kolay.
Benim cezam değil canım. Sana kolay gelsin.
Yaptığımız şeylere bak ya. Beni şu hayatım boyunca kimse miyavlatamadı, helal olsun. Harbi içten miyavlayayım mı?
Evet lütfen. Böyle hırlamalı. Böyle bir
Ya sen bayağı biraz hırçın istiyorsun. Hırçın seviyorsun.
cilveli seviyorum.
Cilveli.
<laughs> Gay diye kayıtlı. Ege duy.
Ne yapıyorsun?
Miyav.
Ne yapıyorsun?
Miyav.
Ne yapıyorsun?
Miyav.
Ne yapıyorsun?
Miyav.
İyiyim ben de sağ ol. Nasıl gidiyor?
Miyav.
Ha, maç izliyorum ben. Sen ne yapıyorsun?
Miyav.
Anladım. Müsait değilsin herhalde.
Miyav. Miyav.
Müsait olunca beni arayacak mısın?
Miyav.
Tamam ben kapatayım mı?
Miyav.
Öpüyorum seni.
Miyav.
Kapat, kapat diyorsan iki kere miyavla.
Miyav miyav.
Görüşürüz.
Bana yaptığın pozisyon.
O son miyav miyav çok çaresizlik belirtiyor.
Evet, çok iyi.
Çaresiz gibi. Elim ketçap oldu. Teşekkür ederim.
Ege beni buradan duy, seni gay diye kaydetmiş haberin yoksa. Son ilişkin ne zaman bitti?
Son ilişkim ne zaman bitti? Son ilişkim biteli e, sanırım bir üç sene oldu.
Oha. Biri gider biri gelir.
Ne, ne var acaba? Rakibini beş kere su tabancasıyla ıslat. Ya bu sana bir... Ya cidden kıza ödül veriyorsunuz ya. İşine geliyor ya. Cidden işine geliyor ya. Aa.
Tamam.
Ben bana sandım. Tamam çok iyi.
Hayır, sen onu ıslatacaksın.
Tamam. Şöyle geçeyim. Sen şöyle biraz döne döne.
Aa! Yüzüme değil yüzüme.
Gel gel. Aa.
Dondum. Yeter.
Ne oldu, hoşuna gitti mi?
Biraz da şu tarafa yapar mısın?
Hemen. Hemen. Başka istediğiniz bir yer var mı?
Yok. Kreasyonumun e, yeni styling.
Tık da şuraya.
Aa! <laughs> Yavaş.
Bir bayağı hoşuma gitti bu arada.
<laughs> Biz bugün aşırı eğlendik.
Ne?
Ben kazandım. Kaybetti arkadaş. Sanal Kabile...
Yalandan. Şansından.
E, benim bardağım orada hala duruyor yalnız.
Evet. Hadi.
Sanal Kabile'ye çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.
Çok eğlendik. Teşekkürler.
Bay bay.
Welcome.